Selamlar.
Savaş yaklaşıyor. Bu diyar mahvedecek varus.
Savaş yaklaşıyor.
Mahvetsin.
Şöyle karakter seslerini biraz daha açmak istiyorum. Şampiyonlar konuşsunlar arkadaşlar. O kadar seslendirmişler. Müzik neyse müziği açmıyorum ama oyunun müziğini. Karakterlerin konuşmaları güzel. Çok gelirse bir sonraki videoda değiştiririz. Sıkıntı değil. Oh yavrum benim. Karşımda Senna ile Ashe var. İki nişancı oyun kazanabileceklerini düşünüyorlar.
İhtiyacın yok.
Sağlık olsun. Bu arada 2-3 nişancılar, o yüzden kazanacaklar. <laughs> Top lane'de de beyinleri var. Zor bir oyun olacak bizim için.
Çaresizlik hedefini
Bu kadar fazla nişancıyı memlekete sokmalarında sıkıntı var. Helal lan. Öldün ya. Keşke yardıma gelsen. Sıkıntı yok. <laughs> İlk kan almayı başardık. Hemen ittireceğim burayı. Çıkıyoruz. Gelir mi erkek buraya? Hadi be. Pyke ne yapıyor arkada? Pyke. Pyke, what are you doing?
Yeterince
Saldırı hızı Varus göreceksiniz bu oyun. Kritik saldırı hızı. Zırh delme almayacağım. Nişancı yakalamak için mahvolmuş. Üstüne Bediruna'dan çıkıp maçı çok güzel bir şekilde domine edeceğiz inşallah.
Ok hedefini sorgulamaz.
Geri döndüğümüz iyi oldu. Can çalma ayakkabı aldık. Yerse öldü. Çok kötü bir sıçra attı. Evet, skor almayı başardık. Hemen çıkıyoruz. <laughs> O sıçra neydi? <laughs> Galiba rakip takım Pyke'ı mı bilmiyor, bilmemezlikten mi geliyor? Şimdi rakip ormancı gelirse kötü olur. Bitkinliğim yok. Ama ittirmeden çıkmak istemiyorum. Rakip ormancı kim? Try'mış bir de. 5 olup gelirse yaklaşık bir 5-6 saniye kaçmam gerekiyor. <laughs> Totem geldi arkadaşlar. Gerisini siz düşünün. Şöyle ön siparişimizi verelim. Ayakkabıyla saldırı hızı alabilirsiniz. Ancak zaten saldırı hızı çalışacağım için birazcık can çalma fena olmaz.
Her şeyini elinden alır.
Dururum.
Affedilemezsin.
Evet, rakip ormancı totemini buraya harcamıştı. Evet. Niye çekmedin kız onu?
Ah be. Çekeydi iyiydi. Bunlar zorluyorlar arkadaşlar. Bir şeyler yapacak mıyız? Teşekkürler. O kadar değil, o kadar değil derken çoktan adam düştü. <laughs> Daha kaç levelsin hemen kule altı yapıyoruz. Bariyer almamız lazım. Katılıyorum. Hemen ittirip bir bariyer almayı deneyelim. Minyonlarımızın canını dolduralım. Böyle bir özelliği vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bir 75 altın daha çıkartırsam tadından yenmez ama risk olacak.
Bana güç veriyor.
Güzel.
İntikamın
Bir Q'luk manam var. Ya da bir ultilik manam olacak. O yüzden skill atmayacağız. Ulti bekleteceğiz. Pyke'ın da ultisi var çünkü. Şöyle bir ulti sallıyorum oraya. İnşallah çeker. Çekti. Kesiyoruz. Helalsin. Ulti erken attı. Olsun. Adam ne düşmek bilmezmiş be. Ne oldu ya? <laughs> Evet, saldırı hızı varus böyle bir şey arkadaşlar. Bu daha başlangıç. Dur dur dur, ben dönmüyorum. Ben dönüyorum. Ben dönüyorum. Ben dönüyorum.
Acı çektirenler çoktan öldü.
Aman diyeyim.
Ama nefretin yaşıyor.
Bariyer alacaktım da 150 altın az buz değil. Şimdi totemimizi değiştik. Ebedi çıkabiliriz. Ancak önce Runaan çıkacağım. Çünkü karşıda zaten canları az. Saldırı hızım şu anda bana yeter. Ne oluyor? Karşıda Katarina kasmış. Evet. Düştü. Güzel. Tamam. Pyke çektikten sonra niye stunlamıyor acaba? Try tamam. Try bizden çok uzakta. Agresif oynayabiliriz derken
Ama nefretin yaşıyor.
buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Çıkalım kanki. Şuradan biraz can çalayım.
Kin bana güç veriyor.
Hemen şunları da alayım. Herkes burada bu arada. Dur lan, ben 38 can çaldım senden. <laughs> 73 kaybettim. Psikopata bak. Herkes farkında değil mi burada bir şeyler olduğunu?
Çok güzel be. Bu kim? Saldırı hızımız var. İnşallah keseriz. İnşallah, inşallah kestik. Dur dur dur. <laughs> Yapma. Yapma yapma. Ben bunun sonunu biliyorum nereye gidecek. Aman diyeyim. <laughs> Daha önce golem ölmüşlüğüm var.
Yeterince yıkım yaşadık. Henüz değil.
Yani devamını bilmiyorum. Hemen dönelim geriye.
Darkinlerle insanların hatıralarını
Saldırı hızını arttıracağım arkadaşlar.
Atılan ok hedefini sorgulamaz.
Yeterli değil. Yeterliyi göreceksiniz, merak etmeyin. Göstermişliğim var Sion maçlarında. Bunda da göstereceğiz inşallah. Şunları keselim. Eşyayı tamamlamak istiyorum.
Katliama devam etmeden önce kısa
Ne oluyor? Ne oluyor öyle? Ne oluyor öyle? Aslında Ahri Kata'ya çok ölmez.
delik deşik olmuş bedenler. Döndüğünün
Hadi bir şeyler oldu diyorum. <laughs> Bir daha öldü.
Seriye bağladı.
Bir şeyler oldu. Ben mid'e gidiyorum. Bu arada
Tehlike. Geliyorum.
İntikam bir
Evet, Runan'ımızı aldık. Biraz daha iyiyiz. İkinci yeteneğimi fullleyecektim bu arada. Yanlış oldu. Şuraya yardıma gidiyoruz arkadaşlar. Geriden oynuyoruz. 3 saniye bekliyorum. 4, 3, 2, 1. Hop. Yatmadı aşağı. Hayır, o gelecek. Hayır.
2'de 2.
Kaçtı mı? Kaçtı. <laughs> Az kalsın düşüyordum. Of. Evet. Fani hatıratı.
Bana karşı gelen herkes topraklarının tadına bakacak.
Sonra.
Buraya kadar.
Sonra. Kanki ölüp duruyorsunuz. Nasıl olacak bu oyun? Bakalım bu oyun ölmeden ne kadar dayanabileceğiz?
Kayıplar için yas.
Oo, ben kule bile bana vuruyor. Nasıl ölmeyeyim?
Kimse beni
Hadi be, kaçtı. Senna var. Çıkalım buradan. Bitkinliğimi kullanmak zorundayım. Katarina'nın hasarına güvenmiyorum arkadaşlar. Güvenilecek bir hasar değil. Şunu kesiyoruz.
Sihir
Şöyle bir çıkarttık. 7 bu arada. 7 onu. Evet Ahri oraya bir girsen aslında. Neyse boş ver. Kata nerede bilmiyorum.
bir kalp yok.
Yine de kuleye vuracağım. Gelecek. Geç attık olsun. Güzel. Malphite sonunda kill almayı başardı. Ha, şunu alalım.
Bitkinliğim gelsin. Kata'ya öyle oynamak istiyorum. Kata benim için sıkıntı. Evet, Kata çömmüş. Hemen kuleye aldık.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Üstüne bir de ittiriyoruz.
Rakip katledildi. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Dalar mı diye baktım. Yavaşlatmayı hemen atmadım. Ağır yara da var çünkü. Bu ne lan? Oy, o nereden çıktı?
Gelecek sefer
Düşmedi. Hadi gençler, helal olsun Malphite. Bir skor çıkartmayı başardın. Bir skor da sen çıkart yavrum. Hadi. Hasarı hiç yok lan.
Takımından biri katledildi.
Hiç hasarı yok.
2'de 2.
Ne almış eşya?
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Üçlü ve Shyvana'ya AP çıkarlarken daha fazla vuruyor nedense.
Vermiyor.
İyice bozdular çarı. Yat aşağı.
İnsanlığa ihtiyacım yok.
Diğer iki eşyam arkadaşlar Malmortius aklın sonu olacak. Ebedi'den sonra. Ben risk atmak istemiyorum bazı şeyleri. Mesela burada adam düştü bile.
İntikam bir güçtür. Merhamet de öyle. Yokluğa merhaba de.
Görüşümüz çok az var. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz?
Bu sakinlik. Getireceğim ölüm sessizliğinin yanında.
Vayne de burada. Burada en az 3 kişi buradalar. Bir oyun oynamamız lazım. Evet. Keşke çıksaydın oradan. Güzel bir skor çıkarttık.
Destan yazdın.
Yakaladılar mı? Yakalamışlar. Bir skor daha çıkarttık.
Destan yazdın.
Ejder çıkacak. Ejder çıkacak. Şu görüşü bozalım. Orta koridor kulesiyle ejderi alsak bize yeter. Güzel.
Ejderi katletti.
Çok güzel.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Durum ne? Dikkatli oynayın. Dikkatli oynayın arkadaşlar.
Buraya kadar.
Dikkatli oynayın. Ahri çok çıkman lazım oradan Ahri. İyi, yine birini kestin.
Katledildi.
Önce kısa bir ara.
Dönelim hemen geriye. Evet. Şimdi dediğimiz gibi ben biraz saldırı hızı istiyorum acilen.
Tam hasarı çıkartabilmek için.
Dehşete dönüşene dek niceleriyle yüzleştim.
Geliyorum, dur. Sakın gitme. Seni alacağım. Oyun neredeyse bitmek üzere. Son takım savaşları diyebiliriz. Yine de ben eşyalarımın hepsini tamamlamak istiyorum. Full build. Tam bir dizilim görmek istiyorum Varus'un.
Yaşadım. Henüz değil.
Nadir görüyoruz. Şimdi çok riskli buradan gitmek be. Hepsi şuralarda. Sakız çiğniyorlar. Evet, orada bir kapışma var. Biz buraya ittirelim.
Buraya kadar.
Evet. Evet, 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 siz kapışın. Kapışacak bir şey yok.
Rakip katledildi.
Geliyorum.
Takımından biri katledildi.
Nerede be?
Takımından biri katledildi.
Helal. Helal. Hasarıma bak, hiç yok. Sena'ya çıkmış. Senna. Bu Zoan aldı diye hasarım mı yok? Yat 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 yat.
Destan yazdı.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Adam bir buzdağın aldı diye adama hasar vuramıyorum ya. Neyse, kata doğacak. Kata doğacak. Şöyle bırakalım.
Atılan ok hedefini bulamaz.
Görüşleri alalım. Çıkalım.
Onların çığlıkları göklerde yankılanacak.
Birlikte her şey daha eğlenceli, değil mi?
Üst kule saldırı altında.
Eşyamızı aldık. Ardından yani bir tane buzdoğanla bu kadar fazla hasar engellemesi.
Bir şey kaybettirmez. Her şeyini elinden alır.
Rune devreye girdi ama yetmez. Kalkan da bastı diyelim. Tamam hadi. Hadi inandım. Şimdi tekrar deneyeceğim.
Ölüm ve yıkım.
Try burada. Evet, Try düştü.
Katledildi.
Oyunu da direkt bitirebiliriz. Baron da alabiliriz. Baron alalım. Kesinleşsin.
Barona saldır. Barona saldır.
Shyvana gelse ya da birisi gelse bana tanklasa.
Çaresizlik hedefini buldu.
Niye hala Baron'a gelmiyorsunuz?
Barona saldır.
Ne, ben Baron'u tek kesebilir miyim? Öyle bir şey yok.
Rakip katledildi.
Nişancıyım lan ben.
Takımından biri katledildi.
Benim tek kesebileceğim tek şey
Takımından biri katledildi.
adam. Pardon beyler. İyiydi.
Takımın Baron Nashor'u katledildi.
Güzel. Güzel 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 güzel.
Geliyorum.
Pyke, orada biri var Pyke.
Karanlık bir yolda yürüyorsun Varus. Hepimiz öyle.
O ne lan? Arkadaşlar kimse gelmiyor mu? Haydi in. Şu TX'i de biri alsın.
Üst kule saldırı altında.
Haydi in.
Kule yıkıldı.
Ayakkabıyı tamamlamak lazımdı aslında. Son fight olması yüksek.
Bana karşı gelen herkes
Derken Shyvana öldü ya.
bakacak.
Shyvana Shyvana.
Takımından biri katledildi.
Kanki neden? Mide gelin. Sadece dümdüz. Oy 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 oy. Arkamızda try var. Anlamıyorum ki ne yapıyorlar ya. Minyonlar gelin siz de.
Rakip seriye bağladı.
Vayne ulti açıp geziyor, farkında mısınız? <laughs> Hep ultiyle görüyorum.
Nefretim yaşıyor.
Arkadaşlar nasıl yapacağız? 2 dakika sonra Kadina doğacak ama. Kanki makinalı tüfeğimize bak yavrum benim, ne vuruyor be. Makinalıya bak. Güzelim benim ne koyuyor be. Neyse ejderi alalım bari. Bunlar ilerleyemeyeceğiz çünkü.
Yeterince yıkım yaşadık.
Kata flank deniyor.
Henüz değil.
Hah, baron buff'ımız boşa gitti. Olsun. Bir yerde bir şeylerin olması lazım.
Ejderi katletti. Rakip aman vermiyor.
Arkadaşlar.
Yazdın. Takımından biri katledildi.
Çok güzel. 2 skor çıkarttık da yetmez.
Yazdın.
Yetmez. Senna try. Try gelecek buraya. Ha gelmedi.
Rakip katledildi.
Yer mi? Kaçtı tabii. Abi yakalayamayız ha.
İntikam bir güçtür.
Arni'nin de adam düşürmesi lazım.
Takımından biri katledildi.
Kadim çıkacak. Aha düştü lan. Daha kötüsü oldu.
Rakip katledildi.
Bir yoklayayım öyle. Yoklayacağım sadece. Çıkıyorum hemen. Çıkıyorum çıkıyorum, bir şey yapma. Aha. Adamsın be. Senden gelen saldırı hızıyla yoklamayı bırak deşerim. Evet arkadaşlar, kusursuz bir oyun oldu. Bir tık zorlandık mı? <laughs> Güzel bir varus oyunuydu. Bayağı keyif aldım. Bizim takım biraz hani ürkekti. Ama sağlık olsun. Evet, A notu vermiş bize. Riot çok biliyor yine. Aslanım. Helal gençler. Kazanmayı başardık. 32K vurmuşuz. Güzel bir maçta eşyayı tamamlayabiliyorduk. Ayakkabıyı da alacaktık. İyi iyi, tatlış tatlış. Hoş. Başka bir oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.